Şimdi senin ağrıların nasıl başladı, niye başladı, ne oldu?
Benim el bileğimin üstüne yatak odasının başlığı düştü. El bileğim kırıldı. O şekilde başladı. 30 gün
Bu kaç sene oldu?
geçen sene.
Geçen sene.
Evet. Bayağı bir zorluk çektim. Birkaç doktor değil, bayağı bir doktora gittim.
Alçı yapıldı o zaman, değil mi?
Evet, 30 gün alçıda kaldım.
Alçıdan
Karpal kemiğim kırıldığını söyledi o kemiğin. Ondan sonra alçım çıktıktan sonra ağrılarım devam etti. Sürekli bir acı çekiyordum. Daha sonra Bursa'da bir hastaneye gittik. Oradaki doktor işte böyle böyle sizi tavsiye etti.
aslında el bileği travmalarından sonra bazen bağ yaralanmaları çok oluyor. Yani ana dert de aslında sadece kemik değil olay, bağlarda da sorunlar olabilir.
Hocam onu anlayamadılar, öyle diyeyim. 5,5 ay kimse inanmadı, öyle <laughs> söyleyeyim. Bayağı bir sıkıntı yaşadım. Ondan sonraki süreçte de buraya geldikten sonra ameliyat oldum.
Aslında filmlerinde ve MR'larında gözüküyordu. O iki kemik arası bayağı ayrıktı. Yani özellikle hangi hareketlerde zorluk çekiyordun?
Çekme, itme, bastırma,
Özellikle şınav pozisyonu veya secde pozisyona gelme herhalde.
hiç onlar yoktu. Şu anda Allah'a çok şükür çok iyiyim.
O kısma geleceğiz ama yani hani çekme, itme vesaire derken böyle bir yeri ittirme vesaire derken
Evet, yani şu şekilde şöyle tuttuğum zaman bir şey tutuyorum mesela. Sadece tutup bırakmam lazım. Yapışamıyordum yani. Kavrayamıyordum. Tutamıyordum yani hiçbir şekilde. Bir ağrı, bir acı. İşte anlamadıkları için başka bir şeyimin olduğunu söylediler. Başka yerde bir operasyon geçirdim.
atel kullandın mı peki? Ameliyat ne ameliyatı geçirdin sen onu da söyle.
İlk ameliyatım yani söylediğine göre sorunum kist olduğunu söyledi. Kemiğe kadar inip oradaki kisti temizlediklerini söyledi. Birinci ameliyatım böyle geçti. İkinci ameliyatımda da burada oldum zaten.
Hı hı. Peki buraya geldiğinde biz sana ne söyledik, neyin var dedik, sen onları da anlatsana. Ben anlatırsam çünkü insanlar senin anlattığın kadar etkili değil. Ben anlatmayı biliyorum ama sen de anlat istersen.
Evet. Bağ yırtılması olduğunu söylediniz.
Hı hı.
Bunun başka hiçbir şekilde ameliyattan Olmadan
Sen bayağı çekmiştin çünkü yani her şeyi denemiştin bundan sonra.
çok. Yani denemediğimiz fonksiyon <laughs> kalmadı mı desem, yani denemediğimiz şey kalmadı hocam gerçekten yani çok hem
Hı. Aslında hayatta el bileği veya el olmadan geçmiyormuş, onu da öğrendin herhalde.
o kadar iyi öğrendim ki yani onun için şu an ne desem <laughs> şükürler olsun. Sol el ne kadar, uzuvlarımız ne kadar önemliymiş onu öğrendim.
Evet yani
Hani sadece sol el, bence sol elin o kadar büyük bir faktörü var ki inanılmaz derecede bütün uzuvlarımız gibi. Ben yani gerçekten hem psikolojikmen de çok yıprandım hocam. Birazcık doktorları da yani bu bu kadar ağrı yapmaz. Bu bu kadar ağrı yapmaz diyor. Ama acıyı ben çekiyorum.
evet, biraz el bileği ağrıları öyle aslında çok kendini göstermiyor ama gerçekten el bileği ağrıyan hastalar çok çekiyor, doğru söylüyorsun. Biraz tanısının konması zor işin açıkçası.
Yani hiç unutmayacağım, bir doçent bana şey demişti. Yani daha bileğiniz yeni kırılmış hocam dedim ama çok acı çekiyorum. Hani ben bunu gerçekten yani nasıl anlatayım ki dedim. Ya bu bu kadar ağrı yapmaz dedi.
Bazen ya aslında el bileği kırıklarından sonra gerçekten beklemek de lazım. Ben de bekliyorum. Hani 3-6 ay civarı.
Hocam ama filme bakmadan da yani
Yok öyle bir şey. Şimdi kimseyi kötülememek lazım. Ben yok yok şimdi şöyle söyleyelim.
kötülemiyorum ama o kadar ağır.
Gerçekten bazı el bileği ağrıları zamanla geriliyor. Biz ancak ne zaman müdahale oluyoruz? El bileği ağrıları artık çok kronik hale gelince, ağrılar çok artınca ancak o zaman müdahale hale geliyoruz. Sizinki de öyleydi zaten geldiğinizde.
Evet.
Size nasıl bir ameliyat önerdik biz?
Yani o süreçte birazcık ben şeyden de bahsetmek istiyorum hocam. Ameliyat olmadan önceki konuşmamızdan da bahsetmek istiyorum sizinle. Yani ben buraya çok umutsuz geldim. Gerçekten öyle bir umudum yoktu yani diğer ameliyatın başarısız geçtiği için. Sizinle konuştuktan sonra fikrim değişti. Yani güvenmek denilen şeyse güvendim, öyle söyleyeyim. Hani iyi olacağıma inandım. Ya da ikna ettiniz mi diyeyim bilmiyorum. İnandım yani.
Ya aslında ben hastaları ikna etmeye çalışmıyorum ama yapabileceğim şeyleri anlatıyorum tabii ki.
İnandım.
Çünkü aslında el bileği ağrıları konusunda hani yapabileceklerimizi gerçekten insanlara anlatmak gerekiyor. Bu önemli bir şey. Teşekkür ederim bana güvendiğiniz için.
Evet.
Ben size ne söyledim onları anlatabilir misiniz?
Yani ne söylediniz? Önce olacakları söylediniz.
Ne olacaktı? Ben hani tek tek olacakları sizin dilinizden duymak istiyorum.
Yani bir operasyon geçireceğimi, bunun bir bağ yırtığı olduğunu,
Hı hı.
Elimizden gelenin en iyisini olacağımı, elimden geleni yapacağımı öyle söylediniz.
Bağ yırtığını nasıl tamir edeceğimizi söyledik size. Aslında bir tane ip koyacağımızı söyledik değil mi? Evet, büyük bir ip. O az.
O beni biraz korkutmuştu başta ama sonra
Evet. Yani aslında bu çok yeni bir teknik. Daha yeni yayınlandı. Yeni yayınlanması nedeniyle de aslında çok az hastada uygulandı. Yani bu öyle söyleyeyim. Sonuçlarında aslında bugün bu videoları çekmemin nedeni aslında bir arşivlemede. Yani bu sonuçların nasıl olduğunu göstermek konusunda iyi bir arşivleme.
kimse korkmasın hocam, öyle diyeyim.
Aslında böyle iki tane ayrı kemik var. O iki tane ayrı kemiği bir araya getirmek için bir iki ucunda metal olan bir ip yapılıyor. O iple beraber o iki kemiğin birbirine yaklaştırılması sağlanıyor. Sana da öyle bir ameliyat yapıldı ve yani aslında şu an ameliyatı biraz anlatalım. Sonra sonucunu göstereceğim. Ameliyat nasıl geçti? Uyanık mıydın, uyuyor muydun?
Evet, uyanıktım.
Ne izledin? Televizyonda bir şeyler görebiliyor muydun?
Evet, yani kemiği gördüm <laughs> öyle diyeyim.
<laughs> Kendi içimi gördüm diyorsun.
Evet, büyükçe bir kemik. Baştan tabii ki şeyleri anlayamıyorsun. Hani ne olduğuyla ilgili bir fikrin olmuyor ama gözüküyor.
Ama bağ yırtığı çok belirgindi. Sen de gördün değil mi?
Evet, evet.
Yani o iki kemik arasına çok rahat girilebiliyordu.
Korkudan çok ne kadarını hatırlıyorum.
Algılayabildim bilmiyorsun ama yani bir kısmını algılanabilir.
Evet ama uyanık. Bir öncesi yok hocam. Sonu var. Bir <laughs> öncesini hatırlayamıyorum.
Öncesi
Korkudan mı gitti bilmiyorum.
yok yok, biz aslında biraz sizi cesaretlendirmek ve olaya alıştırmak için ilk başta biraz uyuşturuyoruz da.
Evet. Ondan değil mi hocam?
Evet evet. <laughs> Sonrasında insanlar uyanıyorlar.
Sonrasında
Doğru söylüyorsunuz.
evet, ilk öncesinde öyle ama sonrasında konuştuk ameliyatta da.
Peki ameliyattan sonra kaç hafta alçıda kaldın?
3 hafta alçıda kaldı. 3 hafta da atelde kaldı. 6 hafta. Sonra fizik tedavi görmeye başladı.
Fizik tedavi. Aslında fizik tedavi de senin biraz zor geçti, zorlu geçti.
Çok zor geçti.
Çünkü yani bayağı bir iş yapıldı orada. Ağrılı bir süreç oldu.
Çok bayağı zordu ama vazgeçmedim.
Ya bu aslında
Yani hani çok çaba sarf ediyorum her şekilde.
bu videoları ben şey için çekiyorum. İnsanlar aslında çeken bir insandan süreci benim dilim dışında bir arkadaştan dinlesinler.
Evet.
Bu videoların amacı bu. Hani bu ameliyata gelmeden önce veya bu ameliyatlar nasıl oluyormuş diye öğrensinler amacım yani. Çünkü ben anlatsam bu böyle oluyor, bu böyle oluyor diye kimsenin
Evet. Yaşayan birinin anlatması daha doğru tabii ki.
anlatması çok büyük bir de yani özellikle hep size söylüyorum, reel şeyleri anlatın, iyisini kötüsünü diye.
Bu gerçekten yaşayanın anlatacağı bir şey. Yoksa anlatılmaz.
Evet. Yani fizik tedavi birazcık fizik tedavide şöyle bir şey var. Yeni ameliyat olduğun için daha şeylerin iyileşmedi. Hani hep öyle diyorlar ama siz dediniz ya, hayır, devam etsin, bastırsın.
Bastırmak zorundasın.
Gidince konuştum. O da çok anlayışlı bir bayan. Yani elinden gelenin en iyisi, bence en iyisine gittiğimi düşünüyorum. Elinden geleni yaptı o da. Hala da devam ediyor.
Sağ olsun. Şu anda kaçıncı aydasın?
Evet. Birinci ay.
Yok, toplam ameliyattan.
Toplam dördüncü aydayım.
Bir el bileklerini oynatabilir misin şu anda? Şu anda herhangi bir kısıtlılığın kalmadı.
Yok.
Eskiden olan el bileği hareketine şimdiki el bileği hareketini karşılaştırabilir misin?
Yani şöyle söyleyeyim. Benim ilk videolarım da vardı fizyoterapistimde. Yani şu şekil örümcekte <laughs> titreme, hiç güç yoktu yani el bileğimde. Ama zamanla çalışarak
Yok, bu ameliyattan öncesiyle şimdiki el bileği hareketlerin arasında.
çok büyük fark var hocam. Yani önceden o kadar çok ağrım, acım vardı ki yani ameliyattan sonra şu an çok çok iyiyim.
Mesela ağrı eşiğini 1 ile 10 arasında bir rakama koysak o ameliyattan önce 9'du.
9 hocam, o kadar.
Şimdi kaç?
Yani şu an 3 veya 5 diyeyim, 5 bile değil. Yani öyle normal rutin hayatımda öyle çok ağrı acı çekmiyorum, öyle söyleyeyim.
Ama çok ekstrem hareketlerde ağrım var.
Var. Evet, mesela hocam o da şöyle, şunu şöyle döndürürken mesela şu şekilde döndürürken şuradaki kastan dolayı mı bilmiyorum, o ilk ameliyatımdan olan hep böyle bir gerginlik var.
Gerginlik.
Evet, o bir rahatlayamadı o kas.
Daha ameliyattan çok erken dönem. Yani alçı çıkaralı yaklaşık 1-1,5 ay oldu. Aslında çok iyi hareketleri açtım. Ben hani normalde yani bu kadar hareketleri açıp işe geri dönmek çok kolay değil. Sen işine de geri döndün bu arada.
Yani buna da fizyoterapistim de inanmıyor. Yani ben bunu hiç beklemiyordum dedi senden bile dedi.
Evet, yani biraz ben de senden aslında bu performansı beklemiyordum. Çok iyi performans gösterdin. Yani hani kişisel özellikler olarak da biraz böyle duygusal bir insansın.
Hem
Ben o yüzden hani bu işi biraz zor atlatırız diye düşünmüştüm ama sen çok iyi atlattın.
evet, evet.
Daha iyi olur inşallah.
Hocam sormasa sonra evde <laughs> problemleri.
İnşallah.
Evet ya,
Evde bayağı bir sıkıntı yarattırdı bize yani.
Hocam yapamadığım verdiği bir gerginlik var. Yani ben temizliği yapamıyorsam sen yapacaksın diyorum. Yapacak bir şey yok hocam.
değil mi? Allah size de kolaylık versin.
Sağ olun.
İnşallah bundan sonra işi gücü ona devredersiniz ama bence az kaldı yani hani bir iki aya kadar.
Evet. İnşallah. Evet. Ama iyi olsun bir şey yaparız da yani tabii ama psikolojik olarak çok yani sinirleri bozuluyor. O yüzden bize de yansıyor. Yani yoksa işten dolayı sıkıntı yok ama Sinirleri bozuldu için psikolojik olarak.
<laughs>
Tabii ya insan bir şeyleri yapamayınca, normal
Şimdi tabii şimdi
Yapamayın.
rutinini yapamayınca zorlanıyor.
evet şimdi eskiye göre daha iyi olduğu için şimdi daha da iyi yani.
Yani hocam ben biraz takıntılıyım o yüzden yani hani temiz olsun yani temiz şeyi var bende yani temiz.
Evet, temizlik hastalığı da var.
Hastalık demeyelim de hocam
Demeyelim tamam peki. <laughs> Temizlik huyu diyelim.
yani temiz şeyleri seviyorum diyelim.
Yani inşallah bundan sonra en azından ev işlerini beyefendiden kurtarırız. <laughs> En önemli kısmı olur.
İnşallah evet.
Hayat müşterek hocam öyle düşünmek lazım.
İnşallah hayırlısıyla. Bundan sonra işine gücüne de geri dönersin.
Teşekkür ederim hocam her şey için.
İnşallah her şey yolunda gider. Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Teşekkür ederim hocam.
Çok teşekkür ederiz.
İyi ki varsınız.